Arkadaşlar merhaba. Çağan ve Taylan için yeni bir olta takımı aldım. Bu olta takımı mıknatıslı. Bakın balık var, deniz yıldızı var. Deniz kaplumbağası, yengeç, ördekler ve tuttuğumuz zaman koymak için böyle file benzeri bir kabı da var. Çağan ve Taylan'ın haberi yok. Birazdan çağıracağım. Onlara sürpriz yapacağım. Bakalım. Bunları kolayca yakalayabilecekler mi? Bu plastik kabın içerisine su doldurdum. Bunun içine atacağız ve bunların hepsini tek tek Çağan ve Taylan yakalamaya çalışacaklar oltayla. Hadi bakalım çağıralım. Görelim neler olacak. Çağan, Taylan. Çağan Berk, Taylan Ata. Bir sürprizim var size.
Aa baba ne oldu? Ne sürprizi var?
Gördünüz mü? Bakın. Yeni bir olta takımı, balık seti aldık.
Wow. Çok güzel.
Evet. <laughs> Taylan.
Ördekler bile var.
<laughs> Ördekleri mi taklit ediyorsun Taylan?
Bak bak bak.
Göster bakalım, kaldır neler varmış.
Bunu aldık, balık bunu, onlar balık bunlar.
Evet, evet. Arkasına mı bakıyorsun? Çevir bakalım arkasında neler var. Aa, arkası ne kadar güzelmiş.
Bir sürü balık ördek var. Aa,
Harika, hadi açalım mı? Hepsini bu suyun içine atalım. Sonra da yakalayalım. Taylan Ata ne dersin?
Evet.
Hadi Çağanberk açmaya başla bakalım.
Tamam.
Ha, o kenarından aç. Aç oradan.
Hemen açayım.
Çıkar bakalım, onu ver. Çıkanların hepsini tek tek Taylan'ın eline ver bakalım.
Al bakalım Tahir.
Aa evet.
Bu değil mi?
Evet Taylan bak. Bununla balıkları yakaladığımız zaman bunun içine koyacağız.
İki tane ördek.
İki tane ördek çıktı. Aç bakalım. Başka ne çıktı Taylan? Deniz atı mı çıktı?
Bir tane de olta.
Oltamız çıkıyor.
İşte burada olta var.
Oltamız çıktı. Evet. Başka?
Burada da yengeç var.
Yengeç çıktı.
Bıraktım bunu.
Atıyor musun?
Burada bir tane kaplumbağa var.
At bakalım. Ha, nasıl yüzüyor bakın. Kaplumbağa da çıktı. Çağanberk istiyorsan at suya.
Tamam. Kulüp kulüp.
Yüzsünler. Oo, yüzüyorlar. Taylan hepsini atalım, ondan sonra tutalım.
Bir tane Yunus balığı çıktı.
Hadi bakalım. Bir de Yunus balığı var. Atın bakalım elinizdekileri de suya. Atın suyun içine.
Attı.
Taylan sen de at deniz atını. Bakalım şimdi suyun içinde neler var. Bir bakalım. Yengeç var. Deniz yıldızı, deniz kaplumbağası, balığımız. Aa! <laughs> Taylan ördeği yakaladın.
Taylan ördek tuttu.
Ve bir de deniz atımız var. Gördünüz mü çocuklar? Şimdi bunları tek tek yakalayalım. Hadi şeyi de al eline.
Ama
Fileyi de alalım. Yakaladığımızı onun içine koyacağız, değil mi?
işte filemiz burada.
Evet, onu da alalım. Ondan sonra şimdi tek tek tutmaya başlayalım. Hadi bakalım. Taylan hadi başla bakalım tutmaya. Oltanı at. Hop. Attık suya oltayı, yakalayabildin mi?
Yakalayalım.
Tekrar dene bakalım. Tekrar dene.
Orada kadar.
Hadi yakala bakalım, ördek yakala.
Baba
Hadi Taylan, hadi bakalım yakala. Yakala bakalım. Evet, yakaladı Taylan. Bravo. Hemen abisi aldı. Çıkardı. Bakalım ne yakaladık?
Bir ördek.
Kocaman bir ördek. Oltayla ördek yakalanır mı ya?
Nereden bileyim ben?
<laughs> Tabii ki yakalanmaz ama bu setin içine koymuşlar değil mi? Değişiklik olsun diye. Bir ördek daha yakaladık. Neyse bu ördekleri geri bırakalım. Çağanberk biz. Değil mi?
Bırakıyorum.
At da yüzsünler ya. Ördekleri yakalama Taylan. Balık yakala bize, balık. Hadi bir balık yakala. Nerede balık? Nerede balıklar? Balık yakala bize ya. Biz balık tutmak istiyoruz.
Ördek tutmak istemiyorum.
<laughs> Hadi bakalım Taylan, bize bir balık yakala.
Yakala bakalım bunu.
Yakala bakalım hadi.
Hadi Taylan.
Hadi yapabilirsin. Ah, yakaladı mı?
Yakaladım.
Evet, Taylan balıkları yakaladı.
İşte bir balık. Hem de iki tane balık.
Bravo. Evet, ikisini birden mi yakalamış ya?
Biri küçük, biri de büyük.
Oo. Taylan balıkçı oldun ha. Aferin sana. Yakaladın mı? Hadi geri salalım suya, yüzsünler Çağanberk.
Bay bay.
Evet, yüzüyorlar, geri gittiler. Çağanberk, sen de denemek ister misin?
Denemek isterim.
Hadi bakalım, biraz da abi yakalasın Taylan. Çağanberk hadi başla bakalım tutmaya. Hop.
Bye.
Attık suya oltamızı.
Balık bundan.
Ne yakalayacaksın bize bakalım? Ne sürpriz, ne gelecek?
Balık.
Görelim bakalım.
Balık bebek.
Ah, Çağanberk ne yakaladın?
Yakaladım. Bir deniz yıldızı.
Deniz yıldızı. Hadi getir bakalım, Taylan onu filenin içine koysun. Hadi koyun bakalım.
Koyamadım.
Ay, suyun içine geri düştü. <laughs>
Koydum.
Tamam, geri salalım suyun içine, yüzsün deniz yıldızı.
Bir tane daha.
Hadi bakalım Çağanberk, bir kez daha suya atalım oltamızı. Hoppa, rastgele balıkçı. Bakalım ne yakalayacak bu sefer. Ne yakalayacak acaba? Ah, oltaya bir şey takıldı.
Oltamızı.
Sar oltanı, sar sar sar, çek. Ne yakalamış Taylan? Kaplumbağa yakalamış. Hadi bakalım filemizin içine koy, yakala. Al oradan. Koy filenin içine. Böyle çıkar buradan. Hı.
Tamam.
Tamam, getir göster bakalım bize Taylan. Aa, kaplumbağaya bakın. Hadi geri suyun içine geri salalım onu, bırakalım. Hop. Yüz bakalım kaplumbağa, yüz. Aa, nasıl yüzüyor geri, suyuna geri kavuştu. Hadi bakalım. Bakın suyun içinde daha neler neler var arkadaşlar. Tutmaya devam ediyoruz. Hadi bakalım balıkçı, at bakalım oltanı rastgele.
Burada Var.
Hoppa! Bakalım ne gelecek bu sefer oltamıza? Ne takılacak?
Aa, oltayı
Ah! Bir şey takıldı oltaya. Sar sar sar, çek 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 çek. Çek çek.
Aa,
Aa, kurtuldu. Tekrar. Tekrar deneyelim.
hadi ben
Atalım oltamızı. Hop.
attım.
Hadi bakalım ne gelecek bu sefer?
Aa, olta bir şey yakalandı.
Ne yakalandı? Yakalandı bu sefer. Ne yakalandı?
Vay, bir yengeç yakalandı.
Yengeç. Taylan koy bakalım sepete, fileye koy. Dikkat et, elini ısırmasın, kapmasın. Ay, yere düştü. Hemen filenin içine koy onu, elini ısırmasın. At suya, at suya. At. Ay. Elini ısıracaktı. Kıskaçlarıyla değil mi? Kıskaçları var bakın. Gördün mü? Ay. <laughs> Taylan elini ısırıverir. Kapı verir vallahi ya.
Fırlattım bunu.
Görürsün.
Diye kapar.
Fırlattın mı? Evet. Kırt diye kapar. Başka? Başka ne kaldı yakalamadığımız?
O da ben.
Deniz atı kaldı. Onu da Taylan yakalasın mı abisi? Hadi bakalım Taylan sen geç.
Olur.
Taylan hadi bakalım, at bakalım oltanı suya.
Bakalım ne yakalandı.
Ne yakalayacak bakalım Taylan? Hop, rastgele. Hadi bakalım ne yakaladı Taylan? Ay, kaçırdı. Deniz atı var orada bir tane deniz atı. Onu yakala Taylan. Taylan hadi deniz atını yakala bakalım. Yakalayabilecek misin?
Acaba Taylan deniz atını yakalayabilecek
Hadi bakalım. Hadi bakalım görelim, bence yakalar. Hadi yakaladı sanki. Yakaladı sanki.
Yakalamaya çok.
Hadi bakalım. Evet, yakaladı Taylan, kaldır. Fileye koyalım hemen. Bakalım bu deniz atı nasıl bir şey ya.
Pembe bir deniz atı.
Oo. <laughs> Evet, ne kadar güzel. Hadi suya geri atalım, yüzsün.
Fışı fışı.
Hadi bakalım tutmaya devam. Yakala bakalım, yakala.
Ama
Kaplumbağayı mı yakalayacaksın?
yakala o zaman kapıyı.
Hadi bakalım yakalayabilecek misin Taylan? Hadi bakalım Taylan.
Yakala bakalım.
Evet, yakaladı Taylan.
Yakaladı Taylan atı.
Bravo Taylan'a.
Kıya gitti.
Evet, yakalandı deniz kaplumbağası.
Kıya gitti. Mor büyük deniz kaplumbağası.
Hadi bakalım salalım suya, salalım.
Kıya. Kıya at.
At at suya at abisi.
Fışı fışı fışı.
Hop, yüzdü gidiyor işte.
Deniz kaplumbağası yüzüyor.
Evet, yakaladıklarımızı geri suya atıyoruz. Yüzmeye devam ediyorlar. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Görüşürüz.